Evet arkadaşlar, Fortnite'da son güncellemede iki tane yeni item geldi ve bu iki tane yeni item'ı deneyeceğiz ve aynı zamanda bakalım maçı kazanabilecek miyiz? İyi seyirler, iyi keyifler. Kaç kişi geliyor? Bir kişi, en az iki kişi, aynen iki, benle beraber üç, tamam. Güzel, güzel sayı kankam. Şimdi hemen bana bir loot veriyorsun. Oo, yeni item verdi. Eyvallah Fortnite. Seviliyorsun. İsmi neymiş? Havai Gazoz. Deneyelim. Ha, basılı tutmam gerekiyor. Oh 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 oh. Çok güzel fışkırıyor ya. Harika. Yeni item güzel. Bir de silah var. O da burada. Oo, Ferai Taarruz Tüfeği. İsmi güzelmiş. Tek tek sıkmanız gerekiyor. Basılı olmuyor maalesef. Bir de bu silahı modifiye ettiğimiz zaman asıl o zaman nasıl olacak onu merak ediyorum. Güzel mi olacak, kötü mü olacak? Hani bu seviyede, yani bu şekilde kötü zaten. Dostum çık bakayım. Neredesin? Oo, oğlum çatıda değildin. Çatıda olsaydım beni çoktan vururdun. Okey, okey. Sıra dışı. Aynı silahtan ama susturucu var bunda. Susturucu iyiymiş. Bir de scope olsa da öyle görsek daha güzel olmaz mı? Olur. Bulursak tabi. Ben hala pompalı. Pompalı da bulduk. Şunu da alayım. Tamam. Okey. Biz iyiyiz arkadaşlar. Şimdi rahat rahat buradan başka bir yere gidebiliriz diye düşünüyorum. Ya da burada boss falan var mıydı ya? Her neyse. Gidelim. Alan da geliyor zaten. Kaldı 28 kişi. Harika. Burada mısın peki? Buradaymış. Bu da bot. Abi vallahi sıkıldım bu botlardan ya. Abi oyunda niye bot eklersin ki? Gözünü seveyim. Yeni oyuncu değiliz be kardeşim. Oğlum şaka mısın yani? Gerçekten çok kötü bir şey. Hadi 3 tane bot okeyim. Ama ilerleyen dakikalarda yine bana bu tarz adam verme bari. Bak ileride fight vardı. Oraya geleceğim. Umarım botlar değildir. Loot iyiymiş kankam. Pompalısı da çok iyi. Ananı satayım. Sniper var ama sniper artık alacak gücüm yok. Adam zaten geldi, içimden geçiyor şu anda. Oh, Allah'tan canım gitmedi. Nice. What the fuck?
Yat aşağı motherfucker seni. Nasıl görmedim ben seni ya? Onu şaşırdım şimdi gerçekten. Uuu, sniper'a bak sen. Bir şey diyeceğim. Sniper'ı aldım ama Scar ha burada güzel. Alayım Scar'ı. O bayağı kötüymüş. Almayacağım onu. Şuradan da canımı fullledim. Harikayız. Tamam. Şu anda bayağı iyiyiz. Skopsuz mu? O zaman mavi alayım abi. Mavi daha iyi. İyi mi alabiliyorum? Zaten iyi de hasar veriyorum. Zaten sniper'ım da var. Bence böyle okey değil mi arkadaşlar? Harika. Let's go. Aferin sana. Kaldık 5 kişi. Wow. Ne ara azaldık lan bu kadar koca alanda? İlginç. Herkes araya mı gitti yoksa? Come on man. Şimdi arkadaşlar, nereye gidelim? What the fuck? What the fuck? Bir dakika, bu normal değil. Ben o adamı çoktan görmem gerekiyor. Nereden geldi o? Montaj yap, yani bu video montajladığım zaman bakacağım abi detaylı bir şekilde. O adam nereden çıktı da beni gördü ya? Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Gidelim, burası da kötü bir yer. <clears throat> Çok güzel bir yerdeyim ve alan ileride. Harika. Harika anasını satayım. Alan tam olarak şuraya doğru bakıyor. Araçla gidebilirim. Motormuş. Ben de adam zannettim onu. Yo! Öbür taraftan çıktın desem. Evet. Bu başka bir adam. Oha! Harika. Motherfucker. What the fuck? Dude! Ben o... Oğlum! Ben skoplu Scar almadım mı ya? Ben ona göre hazırlanacaktım. <laughs> Neyse şaşırdım. Neler yaşandığını anlayamadım. Ama üçüncü olduk arkadaşlar. Lootlar bu şekilde. Lootlar diyorum. Itemlar bu şekilde görmüş olduğunuz üzere yeni gelen itemlarla alakalı. Güzel de bir maç olduğunu diye düşünüyorum. Çok fazla bot öldürdük ama yapacağım bir şey yok. Neyse. Peace out.